Evet. Sağlıklı ayakkabı neye benzer? Ayakkabının üst derisi ya da kumaşı az dikişli olması gerekiyor. Ne kadar çok dikiş olursa o kadar çok ayağın rahatlamasına izin vermez, esneklik olmaz. Bundan dolayı baskı yapabilir ve nasırlara ve batıklara neden olabilir. Onun için az dikiş olmasına dikkat edin. Ayakkabının tabanını şöyle altını çevirdiğiniz zaman ayakkabının şöyle ince belli olmamasına dikkat edin. Yani geniş bir tabanı olmasına dikkat edin ki vücudunuzun yükünü taşıyabilsin. Özellikle hamilelikte. Topuğun 3-4 santimetre yükseklikte ki bir topuk en idealidir. İnce topuklar vücut ağırlığınızı taşımayacaktır. Bundan dolayı kalın bir topuğa dikkat edin. Tabii en ideali dolgu topuktur. Çünkü dolgu topuk yuvarlanarak yürümenizi sağlar. Çok daha rahattır. Zaten deneyenler bilir, daha rahat bir topuktur. Sivri burunlu olmamasına dikkat edin. Çünkü ayağımızın şekline göre aslında ayakkabı almak lazım. Hiç kimsenin ayağı böyle sivri burunlu ayakkabının içine rahatça sığacak şekilde yoktur. Ayağınızın daha böyle oval bir şekli vardır. Özellikle parmakları sıkıştırmadan giymeniz için böyle oval burunlu. Ondan sonra 3-4 santimetrelik bir topuk, kalın bir topuk olmasına dikkat edin ve en ideali dolgu topuk.